Su ayak izi bize ne kadar tatlı su kullandığımızı gösterir. Su ayak izi, belirli bir nüfusun doğadan talep ettiği kaynakları ve gelecekte gerekecek doğal alanı hesaplamayı amaçlar. Yani kısaca var olan su kaynakları ve insan tüketimi arasındaki ilişkiye değinir ve ölçüm ile bunları sayılara dökerek strateji geliştirmeyi sağlar. Burada göz önünde bulundurulan faktör ülke sınırları içindeki tarım arazisi, balıkçılık ve otlak sahalardır. Su ayak izi üç şekilde ifade edilir. bir. Mavi su ayak izi, yeraltı suyu ve yüzey suları tarafından elde edilen ve bir malın üretiminde ihtiyaç duyulan tatlı su kaynaklarının toplam hacmini ifade etmektedir. iki. Yeşil su ayak izi ise yağmur suyu tüketimini tanımlamak için kullanılır. Buharlaşma ve yağış miktarları göz önünde bulundurularak hesaplanmakta olup, satın aldığınız herhangi bir ürünün üretiminde veya günlük herhangi bir alışkanlığınızda tüketilen suyun ne kadarının yağmur suyu kaynaklı olduğunu belirtmektedir. üç. Gri su ise bir ürünün üretimi esnasında neden olduğu su kirliliğini ifade etmektedir. Kişisel kullanıma örnek verecek olursak günlük aktivitelerde bireysel olarak neden olduğumuz su kirliliği olarak tanımlayabiliriz. Su ayak izi nasıl hesaplanır? Su ayak izi ölçümü sayesinde dünyadaki sınırlı tatlı su kaynaklarının hangi amaçlarla tüketildiğini ve kirlendiğini anlayabilmekteyiz. Kullanılan suyun ne zaman ve nereden alındığına bağlı olarak hesaplanmaktadır. Su ayak izini hesaplamak neden önemlidir? Su ayak izi, sınırlı tatlı su kaynaklarımızın hangi amaçlarla tüketildiğini ve kirlendiğini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Etkisi suyun nereden ve ne zaman alındığına bağlı olmaktadır. Halihazırda tatlı su kaynaklarının az olduğu bölgelerde bilinçsizce kullanılan su kaynakları tehlikeli sonuçlar ortaya çıkarabilmekte ve belli eylemler gerektirmektedir. Örneğin yapılan hesaplamalar ve edinilen bilgiler doğrultusunda su ayak izini azaltmayı amaçlayarak geliştirilen stratejiler sürdürülebilir adımlar atmayı mümkün kılmakta, değer zinciri boyunca herhangi bir adımda su ayak izini azaltacak uygulama değişikliklerine veya teknolojiye yapılan yatırımların önünü açmakta ve böylece ve hem topluma hem kuruma değer katarak özellikle kurumsal boyutta pazarlarda daha hızlı tanınmayı ve güvenilirliği mümkün kılmaktadır.